Kişinin ezan okuyarak ve ika, e, kamet getirerek namaza başlaması sünnettir. Bu bayanlar için de gerekli midir? Bayanlar da kendi başlarına namaz kılınca namazdan önce ezan okuyabilirler mi diye sormuş hocam.
Aslında bu suale de cevap vermiş idik daha evvelden.
Evet.
E, fıkıh kaynaklarımızda sünnel ezanu vel ikametu sünneten müekkedeten lil feraidi velev munferiden edaen ve kadaen seferen ev hadaran lirrical ve kürihe linnisa. İki e, ezan ve kamet sünneti müekketle sünneti müekkettir. Farz olan namazlar için. Velev ki kişi münferiden bunu kılsın. Velev ki eda yapsın. Velev ki kaza yapsın. İster seferde olsun, ister mukim olsun. Ancak erkekler için rical ifadesi gerekiyor. E, ve kürehe linnisa, ama bayanlar için ise e, ezan veya kamet getirmek mekruhtur. E, bununla alakalı e, bazı naslar da vardır. Bazı rivayetler de vardır. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da nispet edilen, e, sahabeye de nispet edilen bir takım kaviller vardır ki İmdadül Fettah adlı esere bakılırsa orada da bunları görmek mümkün olur. E, ezanın Hanefi mezhebine göre erkekler için e, sünnet-i müekket olması sadece cemaate mahsus değildir. Tek başına dahi olsa bunu yaparlar. Ki bununla alakalı e, Selman radıyallahu anh rivayet etmiş oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerif var ki Efendimiz buyuruyor: İzâ kâne raculu bi ardin fehanetis salâ, İnsan bir yerde olsa ve namaz vakti de gelse fel yetevadda, abdest alsın diyor. Fe in lem yecid ma'en fel yeteyemmem, eğer su bulamazsa teyemmüm alsın. Fe izâ akâme sallâ ma'hu meleken, bu kişi kamet getirip de o namazı kılacak olsa onunla beraber iki kişi o namazı kılar. İki melek namazı kılar. E, tek başına olduğu halde. Ama ve izâ ezzene ve ekâme, bu kişi ezan okuyup da kamet getirecek olursa ve bu şekilde namaz kılsa salla halfehu min cunudillah ma la yura tarafahu. Bunun arkasında Allahu Teala Hazretlerinin orduları namaz kılar ki bu ordunun iki tarafı görülmez. Yani o kadar uzun saf olacaklardır. E, ki bu hadis-i şerifteki Abdurrazzak rivayet ediyor.
Ezanla beraber değil mi hocam?
Ezanla beraber kamet. Sadece kamet getirerek bunu yapsa iki tane melek, ancak ezan ve kametle münferiden kılsa arkasında bunca bir cemaat olacaktır. O yüzden buna dikkat edilmelidir. Yani biz sünnet-i müekket olmasını zannediyoruz ki sadece camilerde veya sadece cemaatle kılınmasında, kişi münferiden dahi tek başına dahi kılsa ezan ve kameti getirmelidir. Bu sünneti ihya etme açısından.
Ezanın bir tonu önemli değil hocam.
Yok farkı yani illaki çok ilan. Tabi o yerde ezan okunmamış ise, yani bu şununla da alakalı. Bir camide namaz kılmış, ezan okunmuş, kamet getirilmişse orada e, ezan ve kameti getirmek uygun değildir.
Ha.
Zira orada aynı heyette olmasın diye. Ama dışarıda cemaatle namaz kılıyorsun.
Evet.
Velev ki ezanı duymuş olsanız bile orada yine ezan okunabilir. E, kamette getirilerek namaz kılınır.
Evet, peki hocam.